Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 5. bölümü okumuştuk. 5. bölümün çevirisini yapacağız. Kısa bir bölüm olduğu için kısa bir video olarak kısa bir video süreceğini düşünüyorum. Hadi gelin başlayalım. Ama önce benim şurada ayarlamam gereken bir şeyler var. Küçücük. Hemen onları ayarladıktan sonra direkt başlıyoruz. <coughs> Hemen bir dakikanızı alacağım. Bir dakikadan biraz. Direkt geçelim. Tekrardan şöyle merhabalar. Hemen başlıyorum. A Mystery Mansion, gizemli bir büyücü. Jim heard the voice a child in the fog. Help! Help! Bir çocuğun sesini duydum. Yardım edin diye. Yardım. <coughs> Soğuk bir geceydi. Jim Starwood'un önünde, Starwood merkezinin önünde duruyordu. Diyor. Her yerde sis vardı. The voice came from inside the mansion. Ses malikanenin içinden geliyordu. He didn't know what to do. Yardım etmek, yani ne yapacağını biliyordu diyor. Şuraya çevirelim yanlışlıkla. He wanted to help the child, but he also wanted to run away. Yardım etmek istedi diyor. Hem de kaçmak istedi diyor. Bir anda kolunda bir el hissetti diyor. For a moment his heart stopped. He could not turn around. He was too scared. Bir an kalbi durdu, arkasına dönmedi, çok korkmuştu. An angry voice behind him said, "What do you want?" Jim turned around slowly. He saw a big man with long dark hair and <laughs> angry eyes. It's same man I saw at the super 2 weeks ago, he thought. He was about 50 years old. He had a silver sword and Arkasından öfkeli bir ses, "Ne istiyorsun?" dedi. Jim yavaşça arkasını döndü. Uzun, siyah saçlı, kızgın gözlü, iri yapılı bir adam gördüm. Süpermarkette gördüğüm adamın aynısı 2 hafta önce diye düşündüm. Yaklaşık 50 yaşındaydı. Gümüş bir dişi ve <clears throat> <coughs> Gümüş bir dişi, kapalı bir şeyi vardı işte, gülüşü. Burada ne istiyorsun demiş adam. Jim looked at him and said, "No, nothing. Who are you? Don't ask questions. Stay away from here. I'm dangerous man. I'm only problems and you are problem. Go away now." He pushed Jim to the ground and disappeared in the fog. Hiçbir şey. Sen kimsin dedi. O da işte soru sorma. Git dur geri buradan git, burada kalma diyor. Ben tehlikeliyim diyor. Jimmy yere itti ve adam da siste kaybolmuş arkadaşlar. Jim wake up. He was scared. Phew. It was only a dream. He talked, he looked at alarm. It was 3 o'clock a.m. Jim uyandı. Korkmuştu. Vay be, sadece bir rüyaydı diye düşündü. Çalar saatine baktı. Saat sabahın 3'üydü. Burayı <coughs> paragrafı okuyacağım. <coughs> Öyle çevireceğim arkadaşlar. <coughs> The next day, Jim, Brian and Susan went back to the mansion in the afternoon. They went to the basement window. No one was there. But there was a big black book on of tables. Emine. Ertesi gün Jim, Brian ve Susan öğleden sonra malikaneye geri döndüler. Bodrum penceresine gittiler. Kimse yoktu ama masalardan birinde büyük bir siyah kitap vardı. Birisi dün gece buradaydı. Diyor şurayı. "You are right," said Brian. "And who was the keys to the mansion?" asked Susan. "That's a good question. That's a good question," said Brian. Peki malikane anahtarları kimde diye sordu Susan. Bu bir iyi soruydu dedi Brian. Şu bölümü de okuyalım.
The days passed and something else happened. The grass in Washington Square was green again and there was flowers everywhere in the neighborhood was surprised and happy. Günler geçti ve başka bir şey oldu. Washington meydanında çimenler yeniden yeşillendi ve çiçekler açıldı. Mahalledeki herkes şaşırdı ve sevindi. Jim bu konuyu büyük babasıyla konuştu. Büyük baba, bu muhteşem. Washington meydanı yine çok güzel. Çimler ve çiçekler büyüyor. Ama nasıl? Yağmur yok, solmadan çimenler ve çiçekler nasıl büyüyebilir dedi Jim. Haklı. You are right, it's strange. There is no rain, but the grass is growing, said Grandpa. There is an article in today's newspaper about it. Büyük baba haklısın, tuhaf. Yağmur yok ama çimenler büyüyor dedi. Bugün gazetede bununla ilgili bir makale var. Jim okumaya başladı. Washington Meydanı, Sihirbaz Kim? The grass and flowers are growing again in Washington Square. <clears throat> Çimenler ve çiçekler yeniden büyüyorlar. The square was dry for months, but now it's beautiful and green. Washington Meydanı aylardır kuruydu ama şimdi çok güzel ve yeşil. The organizer of the Jazz Festival, Mike Murphy, says I thought it wasn't possible to have the Jazz Festival this year, but now it's beautiful and we can have the festivals as we always do. Jazz Festival'ın organizatörü Mike Murphy bu yıl Jazz Festival'ın yapılmasının mümkün olmadığını düşündüm. Ama şimdi çok güzel ve biz de festivali yapabiliriz. Her zaman diyor. Artists from all over California are coming this year. Her ülkeden sanatçılar Kaliforniya'ya geliyor diyor. Some people believe something mystery is happening in Washington Square. One person said there's no rain, but the grass and the flowers growing. I don't believe in magic, but it's very strange. Who is Mason? Mayor Mason, can you bring some flasks home too?
Bazı insanlar Washington meydanında gizemli bir şeyler olduğunu inanıyor. Bir kişi şöyle dedi. Yağmur yok ama çimenler ve çiçekler büyüyor. Sihir anlıyorum ama bu çok tuhaf. Sihirbaz kim? Bay Sihirbaz yağmur tekrardan böyle yağdırabilir mi manasında bir şey diyor burada arkadaşlar. Şey bitti. Bildiğiniz üzere. Bu şekilde 5. bölümü hepinize beraber bitirdik arkadaşlar. Umarım hepinizin video hoşuna gitmiştir. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.